Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin yeni sezonda başlayacak olan dizisi Gecenin Ucunda dizisinin afiş çekimlerinden ilk kareleri paylaşıyoruz. Yeni sezonda en çok merak edilen dizilerden biri de Gecenin Ucunda dizisi. Başrollerini Neslihan Atagül'ün ve Kadir Doğulu'nun paylaştığı dizi yeni sezonda muhteşem bir ekiple karşımıza çıkacak. Bakalım dizi beğenilecek mi? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.